Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. En son fiyatlandırma kısmında kalmıştık. E, bu frame içerisinde alt tarafa e, unit price'ı bir de e, unit price'ın count'la çarpılmış halini basacağız. Ve e, listemizin alt kısmına da total price, total K D V ve total e, product price'ı basacağız. Ardından işte sepete git veya işte alışveriş tamamla, sepeti bitir gibi bir buton koyacağız oraya temelde. Şimdi devam edelim. Burada image'in altına geliyorum. New label diyorum. E, label hmm, şurada nasıl bir sistem yapalım? Label'ları tek tek vermeyeyim çünkü sıkıntı olur mu? Olabilir. Şöyle yapalım. New label değil. New vertical stack layout olsun. Burada bir spacing işlemi uygulatalım. Spacing'im sıfır olsun. İçeriye gireyim şu şekilde. Ve e, bir label ekleyelim. New label. Bunun text property'si tabii ki de binding ile olacak. Label nokta text property şekil virgül koydum. Product yanlış yazdım. Şu şekil şuradan alalım, ben garantisi olsun. Product name'di. Product name değil. Şu şekil geldim. Price <clears throat> ekledik. Font size verelim. Font size on olsun. Virgül bir tane daha label koyalım. Hatta aynen bir tane daha label koyalım. Dedim önce bir yansıtalım, sonra şey yapalım. Bunu da hemen hızlı hızlı yazacağım. Ardından beraber yansıtırız. Şekil. Ee, product değil artık burası. Product'ın dışında total price'ım vardı. Total price basılacak buraya. Bu şekilde. Bu on değil, on sekiz mi olsun? on sekiz olsun çünkü bu total price büyük gözüksün. Bir font attribute de verebiliriz. Bold olarak. Başka ne verilebilir? Ee, text center mesela az önce yapay zeka çıkarttı. Text center verelim. Başka da bir şey vermeye gerek var mı? Bilemedim. Bir kaydedelim. Bakalım nasıl durdu. Yani güzel durdu aslında. Şu an birebir olduğu için böyle. Ee, mesela bir tane arttıralım. beş yüz oldu gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Ee, şimdi devam edelim. Ee, burada Vertical Stack Layout'u artık bitirmiş olduk aslında. Burası gayet de güzel durdu. Ee, Vertical Stack Layout'un da dışına çıkıyorum. Ee, burası Vertical Stack Layout da buraya denk geliyordu aslında. Bunun da dışına çıkmaya gerek var mı? Var tabii ki de. Şu alt tarafa geçeceğiz. Bu alt tarafa nereden geçeceğiz? Bu alt tarafta e, ilgili kısımdan oluyor. Orası da şuraya denk geliyor. Collection View'in dışına çıkmış oluyoruz aslında. Collection View ile işimiz bitmiş oldu temelde. Şöyle gelelim mesela. Ana sayfaya geldim. Bir tane daha Fenerbahçe forması ekliyorum ürün olarak. Şuraya geliyorum. üç oldu. Gördüğünüz gibi yedi yüz elli olmuş. Bir tane Galatasaray forması ekleyelim. Galatasaray forması ürününden ekledik.
dört yaptı burayı. Bunun bir sebebi var. Bunu da hemen size açıklıyor olacağım. Bu tamamıyla veri kaynaklı bir şey. Ee, buna bakacağız. Veriyi de biraz düzelteceğiz. Şimdi geliyorum. Yine sepete gelelim. Şu alt kısma bakıyor olacağız. Onun için e, grid ile uğraşacağız. Şöyle gelelim bakalım bir frame nerede bitiyor. Şurada item sarı, zaten sarı parantezliymiş. Görünüyor. Hemen gelelim. Sarı parantezimizin dışına virgülümüzü koyduk ve devam edelim. Burada yine bir grid ile ilgileniyor olacağım. Bu grid ile beraber işlemlerimi yapacağım. New grid. Burada hem row definition hem column definition vereceğim ama öncelikle row vereceğim. Çünkü bunun bir row'u olacak ve bu row da iki oldu. Şimdi geliyorum, column definitions diyeceğim. E büyüktür eşittir. E nokta star diyeceğim. Ee, burada yazılarım olacak. Bunu da en sona yaslayacağım. Onun için işte sekize iki, yediye üç gibi bir şey verebiliriz. yediye üç diyelim. üç diyorum. Aynı şekil e, row definition'ım vardı. Row definitions kısmında starlarla gitmeyelim. Auto diyelim. üç e, zaten total product price, total K D V, total price, bir de altta buton olacak. dört tane row olacak aslında. Onları verdik. Row spacing veriyorum. <clears throat> E, row spacing yedi olsun. Tam bilemedim. Align bottom, aşağıya doğru iyicene yaslat kendini ve e, bir margin de verelim. Dışarıya doğru onluk bir boşlukta bıraksın her taraftan. Ve children'lara girelim artık. Şimdi burada e, ne verebilirim? New label diyeceğim. E, buradaki yazım sabit olacak. Text diyeceğim. Ve bu text'im işte ne olacak? Ürünler toplamı olsun. Aklıma bu geldi. Column sıfır. Row sıfır. Default'ları vermiş oldum aslında. Buraya geleceğim, bir tane daha new label. Bunun text property'si tabii ki de binding ile beslenecek. View modelimden beslenecek. Label nokta text property. Ee, text property'ye ne verelim? Name of binding context'in total product price'ı aslında. Şimdi buraya bir tane column ekleyelim. Column'ın bir olacak. Row ekleyelim. Row'un sıfır olacak. Ve align end ekleyebiliriz. Align end. İyicene sona doğru yaslasın. Şimdi buraya bir virgül koyacağım. Şöyle geleceğim. Aldım. Bir boşluk koydum. Şu şekil. Ürünler toplamı, K D V toplamı diyelim. K D V toplamı, total K D V diyelim. Şimdi burada artık column sıfır ama row bir oldu. Row'u düzeltelim. Row'lar bir oldu. Şimdi tekrardan aldık. Buraya da e, toplam diyelim büyük harflerle.
Font attribute'ü de bold'la diyebiliriz. Font attribute bold. Ee, bunun artık row'u bir değil iki. Bunun da row'u bir değil iki. Burası da total price olsun. Şöyle bir kaydedelim. Bakalım yansıyacak mı? Kapattırdı. Tekrar ayağa kaldıralım. Mesela burada toplam K D V de biraz saçma durdu ya. K D V diyelim. En altta da bir tane buton ekleyeceğim. Butonu da bir görmüş oluruz. Uygulama ayağa kalktı. Sepete ekle dedim. Bir tane ürün sepete ekledi. Ürünler toplamı iki yüz elli T L. K D V sıfır on sekiz. Toplam iki yüz on sekiz gibi bir ifade oldu. Burada price'ı da font attribute'e bassın. Hatta burada font size olarak da şuna, e, ne verebilirim? İşte ne desem on altı diyeyim. Hatta şuna da on altı diyelim. Yansımasını bekliyorum. Herhalde yeniden başlatmamı bekliyor. Bir yeniden başlatalım. Uygulama ayağa kalktı. Sepete gidiyorum. Gördüğünüz gibi daha büyük oldu. Daha güzel oldu. Bir tane de ürün ekleyelim. Ürün ekledim. Sepete gittim. iki yüz elli daha güzel durdu. Şimdi şu alta bir tane de buton ekleyelim. New buton diyorum. Text verelim. Buraya text'e ne desek? Sipariş et diyelim. Ee, başka bir width request verelim. Buton boydan boya olmasın. yüz elli diyelim. Kaydettim. Şu şekil. Başka buraya bir, e, column ve şey vermek gerekir. Gördüğünüz gibi column vermediğim için yukarıda gösterdi. Column'un ne olsun? sıfır olsun ama <clears throat> şu şekil yapalım. Row da üç olsun. Şimdi bunun row'unu üç yaptım. Gördüğünüz gibi şuraya bir yere getirecek. Bu aslında benim istemediğim bir şey oluyor. Şu şekil. Ben bunu ortalasın istiyorum. Ee, bunu ortalasın diye gelip mesela burada, e, center horizontally diyebiliriz. İlk aklımıza bu gelecektir. Ama bu da tam iş görmeyecek şu şekil. Sebebini de söyleyeceğim şimdi. Burası iki kolondan oluştuğu için Buradaki kolon tahmini şu kadar bir şey oluyor ve burada ortalamış oluyor aslında. Benim burada bundan kurtulabilmem için column span vermem lazım. Column span de iki sütunu da kapla gibisinden veriyorum. Yani diyeceğim ki bunun yeri artık sadece burada değil, totalde burası. Buraya göre center'la. Buraya göre center'layınca da ortalamış olacaktır. Gayet güzel. Şimdi burayı kaydettik. Ee, az önce gördüğünüz gibi Galatasaray forması ekledim ve Fenerbahçe formasına ekledi. Bunun sebebi tamamıyla neyden kaynaklı? Tamamıyla şundan kaynaklı ki bizim verilerimizde, hemen geliyorum homepage'e. Homepage view modelde. Burada hiçbir verimizin I D'si yoktu. Nerede? Şurada. Gördüğünüz gibi. Burada hiçbir verimizin I D'si yok. Ve ben burada I D vermek ile zorunluyum. Çünkü ben I D'ye göre aslında ekleme çıkarma işlemi yaptım. Ondan dolayı sıkıntıdır bu. Bunu nasıl e, atlatırız? Bunu ne yapmak lazım? Bu arada takip ettiğiniz zaman şimdi diyeceksiniz I D'si yoksa nasıl buna ekliyor falan. O da şöyle oluyor. E, şimdi debug'la takip edelim. Nasıl olduğunu merak edenler için şöyle. Add product'a geliyorum. Şimdi burası product null değil ama I D'si null. Her ikisinin I D'si de null olduğundan dolayı e, null null'a eşittir deyip ekliyor olacak. Mesela Beşiktaş forması ekliyorum. E, parametre I D'm gördüğünüz gibi G U I D empty. Nullable yapmadığımız için tabii ki de. Şuraya da, da takip ettiğimiz zaman içeriye girdi aslında. Sebebi ise şu. Basket Product'a geliyorum. Bir ürün var içeride. Bu ürünün product'ının nerede bu I D'si? System G U I D, bu da sıfır gördüğünüz gibi. Yani tamamıyla bundan kaynaklı. Şimdi burada ne yapılabilir? Ee, burada I D eşittir new G U I D diyerekten bunların ayrımını yapabiliriz. Zaten bir dahaki dersimizde de e, ufak tefek işlemlerin ardından buraya bir veri seti din, statik ayarlayacağım. E, bu statik veri setini de e, veri tabanına ekliyor oluruz. Şimdilik şöyle ekleyelim. E, ve tekrardan ayağa kaldıralım uygulamayı. Şu ana kadar veri tabanının üzerinden gitmememizin sebebi modellerimizde net olmamamızdı. Modelleri iyice netleştirelim, işlemlerimiz gerçekleşsin. Ardından modelleri son halleriyle veri tabanına oluşturacağız. Sepetin boş olduğunu görelim. Şimdi Fenerbahçe forması ekliyorum. Geliyorum. Fenerbahçe forması var. Bir tane daha ekleyeceğim. Fenerbahçe forması artacaktır. Ekledim. Şimdi sepete geliyorum. iki oldu. Gayet iyi. Şimdi geleceğim, bir tane Galatasaray forması ekleyeceğim. Bir tane Galatasaray forması ekledim. Gördüğünüz gibi Galatasaray forması ayrı geldi. Çok iyi. Şimdi gelip devam edelim. Bir Beşiktaş forması da ekleyelim. Beşiktaş forması da gelsin. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi gelip Galatasaray formasından bir tane daha ekleyeceğim. Arttığını görelim. Bu şekil. Görüldüğü gibi. Gayet iyi. Kendimiz de buradan arttırabilirdik. Bunlar bize kalmış şeyler. Ve fark ettiyseniz e, arttırdığımız zaman burası da anlık e, güncellenmiş oluyor. Gayet iyi. İstediğimiz bir şekilde gerçekleşmiş oldu burası.
Benzer bir şekilde burada mesela I D eklemiştik. Bunu copy paste alıp şu product page view modelde de ürünlerimiz vardı. Bunları da ekletebiliriz sırasıyla şu şekilde. Ama bunların da I D'si G U I D new G U I D ile olacağı için mesela e, Fenerbahçe formasından eklediğim zaman bir tane daha yeni bir ürün ekliyor olacak. Çünkü I D'ler aynı değil. E, o kaynaklı olacaktır aslında temel sorun. O da sıkıntı değil. Zaten bunları veri tabanından almaya başladıktan sonra böyle bir sorunumuz olmayacak. E, şekil sayfayı tekrar projeye yenileyeceğim. Yani demeye çalıştığım şey şu oldu. Sepete ekle dedim. Fenerbahçe forması sepete geldi. Okey. Tamam. Gayet doğal. Şimdi geleceğim burada ana sayfada tümünü gör diyorum. Beni ürünler sayfama atıyordu hatırlarsanız. Ürünler sayfasında ise mesela Fenerbahçe forması tekrar ekliyorum. Burada bir tane daha var aynı veriden olmasına rağmen. Şimdi burada bunu eklediğim için ee, hmm, buradan direkt sepete gidemiyorum mesela. Bu da bir sorun. Bunu da halledeceğiz. Şimdi uygulamayı durdurdum. Ee, burada bir tane daha işlem yapacağım. O işlemim de şu olacak. Basket Page'de nerede bu benim e, remove P N G'm? Burada remove'a tıklandığı zaman bu ürünü sepetten çıkarmak istiyoruz. Bunu da tamamlayalım. Şu şekilde gelelim. Sepet boş. Ürün ekle, ürün ekle, ürün ekle, ürün ekle. İki tane, iki tane, iki tane. Şöyle. Sepet tarafına gelelim. Aynen. Gayet iyi. Şimdi burada hemen ilgili command işlemini yapalım. Şu şekil. Remove count değil, remove product command. Aynen, bu geriye bir tane value dönüyor. Şimdi bu value'nun count'uyla mount'uyla uğraşmayacağız tabii ki de. Ee, şu indeksi aldıktan sonra şöyle yapacağız. Remove at diyeceğim. İlgili indeksi sil. Calculate. Bunu sadece burada silmeyelim. Bence bunun içinden de silelim. Ee, aynısından bir tane daha copy paste aldım ve şunu sildim. Gayet bence mantıklı oldu. Şu şekil gelelim. Basket page tarafına. Nerede benim image'im? Burada. Ee, image'e tıklanılacağı için hmm, gesture işlemi yapılacak o zaman. New tab gesture diyeceğim. Command ve command parameter vardı. Command parameter e nokta path vereceğim. O path ise nokta. Burası da add count değil. Remove product command diyeceğim ve kaydedeceğim.
Mesela burada son ürünümüz değil, son değil, ortadakini silelim mesela. Tıkladım. Gördüğünüz gibi sildi. Gayet başarılı. Ana sayfaya gidiyorum. Geri sepetime geleceğim. O ürünün olmadığını görelim. Yanlışlıkla kapattım, pardon. Açılıyor. Her birinden ikişer ikişer ekledim. Şimdi burada sildim. Ana sayfaya gidiyorum. Geri geliyorum. Hala gelmedi. Yani gitmiş. Okey. Buradan mesela bunu da sildim. Bunu da sildim. Sepet boş. Gayet güzel. Böylelikle remove kısmını da halletmiş olduk. Ee, bir dahaki dersimizde ne yaparız? Bir dahaki dersimizde sipariş et kısmına bakarız. Ufak tefek detaylar varsa onlara bakarız. Ardından e, bir de veri seti hazırlarsam veri setini alıp ekleriz. Veri tabanına ekleme fonksiyonunu yazarız. Ee, orijinal veri tabanındaki veriler üzerinde işlem yapmaya devam etmiş oluruz. Sipariş et kısmını da ondan sonra veya o bir sonraki videoda yapmış olmayı planlıyorum. Bu dersimizi burada noktalayalım. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.